Merhaba, ben İstanbul Güzellik Uzmanları ve Güzellik Salonu İşletmecileri Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanı Ayşe Aydın. Şimdi biliyorsunuz bizim en değerli varlık olan, dünyada en değerli varlık olan insan üzerinde çalışan ilk mesleklerden biriyiz aslında. İnsan deyince aklımıza ne gelir? Sağlık gelir. Sağlığın birinci kuralı nedir? Hijyen ve temizliktir. İş sağlığı güvenliğinde en önemli olan şey nedir? İş yerimizi, çalışanımızı ama en başta da kendimizi korumaktır. Biz Ayşe Aydın Akademi olarak bunu dikkate aldık ve olmazsa olmazlarımızın en başında gelmekte. Gördüğünüz üzere devamlı kendimizi hijyen miyiz, değil miyiz, sağlıklı hizmet veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Bununla alakalı kendini denetime aldırtan belki ilk kurumuz. Kiminle denetlettiriyoruz? Gördüğünüz üzere ben budur diyorum ve kendinizi denetlettirin ve muhakkak ve muhakkak doğruyu yapıp yapmadığını da uzmana soralım. Evet, kim bunlar? Hijyen Station. Şimdi ne yapıyoruz? Müşterimiz o kadar, hatta öğrencilerimiz o kadar mutlu ki. Çünkü geliyorlar telefonlarıyla kodlarına bakıyorlar. Ne zaman hijyen edildiğini, koronavirüs ve diğer bütün virüslere karşı nasıl korunduğumuzdan emin olarak gönül rahatlığıyla hem öğrencilerimiz çok rahatlıkla gelebiliyor hem de müşterilerimiz çok rahatlıkla gelebiliyor ve biz de doğru hizmeti, sağlıklı hizmeti verebiliyoruz. İyi ki varsın Hijyen Station.